Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan PES oynayacağız. Hemen hediyelerimizi alalım. Şöyle şuradan bir şey yapacağım. Şöyle şunları serbest bırakmak istiyorum. Hemen şuraya girdik. Buradan kimi geliştirelim diyeceğim. Kimi geliştirebiliriz? Sané'yi geliştirelim. Kendisini seviyorum zaten. Şöyle. 91'de kaldı. Sıkıntı değil. Hemen çıkalım. Direkt maça girelim. Şöyle F, O, G, Y, Z. Son maçımızı 3 efsane golle kazanmıştık. Şimdi bu maçta devam edeceğiz. Evet, Nijerya 3125'lik, sıkıntı yok. Hemen formalar böyle kalabilir. Kadrom böyle. Karşı tarafın kadrosu da böyle. Onun kadrosu da iyi. Kanatlardan yardırabiliriz. Hemen devam edelim. Evet, şimdi futbolcular sahaya geldiler. Maçı onlar başlayacak ve maç başladı. Bismillah diyelim. Direkt Bismillah dediğimiz gibi topu aldık. Şöyle vurduk. Kalecileri iyi çıktı. İlk şutumuzu ikinci dakikada attık. Bence gayet iyi. Maçı 4-0 ya da 4-2 alacağımızı düşünüyorum. Kalecileri çok iyi çıktı ya. Kaleci gol atabilecek miyiz acaba? Onu düşünüyorum şu anda. Şöyle yanlışına bastım. Savunmadan sekti. Camavinga'ya verelim. Camavinga için. Doni'ye. Mbappe'ye koştu. Orada taç bizim. Allah, yanlış tarafa attık. Orada Van Dijk alabilir mi? Alamadı. İçeri. Tamam. Uzaklaştıralım hemen.
Orada çalım denedik, olmadı. Van Dijk'la aldık. Enzo. Çalım atılmıyor. Ya da ben atamıyorum. Şöyle hemen alalım. Osimhen, Joan Garcia. Kaleci dönmedi. Joan Garcia çok iyi kaleci çıktı. 21. dakika hala 0-0. Evet. Orada Messi'ye çarptı. Şans doğdu derken kaptırdık yine. Ronaldo, Messi var. Sorun değil. Ve şuradan topu söktük aldık. Top hala bizde. Vurmaya çalışacağız. Olmadı. Taç bizim. Hemen yanımızdaki Arnold, De Bruyne denedik, olmadı. De Bruyne ve evet, ilk golümüzü attık. Rijkaard, 1-0 öndeyiz. Van Dijk aldı. Osimhen veremedik. Mbappe, De Bruyne şimdi. Hazard'dan De Bruyne. De Bruyne şuradan deneyelim bir Pickford yine. Pickford dedim pardon. Joan Garcia. Pickford dün geceden, hatta son videodan aklımda kaldı. Şuradan şöyle geçtik. Van Dijk'la aradan verdik. Olmadı. Messi. Arnold alamadı. Van Dijk olamadı. Hemen şöyle uzaklaştıralım dedik. Ve ilk yarı bitti. 1-0 öndeyiz. Şöyle istatistikleri durdurup bakabilirsiniz. %55 toplu oynama. Değişiklik yapmayacağım.
Vuralım olmadı. Oo, çok iyi vurduk. Arka taraftaki direğe çarptı galiba. Şöyle bir pozisyon tekrar izlemek istiyorum. Evet, arkadaki direğe çarpmış. İyi vurduk. Joan Garcia başlattı. Arnold'a direkt. O da De Bruyne'ye. Şöyle bir arabası deneyeceğim. Böyle alabilir miyiz? Aldık. Kaptırdık orada şov yapalım derken. Aldık. Burada yeniden kaptırdık. Lionel Messi yanlış kartı. Van Dijk aldık. Şöyle oynayalım. Kaptırdık yine. Çalım atamıyoruz. Osimhen. Şuradan deneyelim. Şöyle yine Garcia. Kalecileri gerçekten çok iyi çıktı. Gol atamıyoruz doğru düzgün. Bir golümüz var sadece. Galiba bu maçta tahminimizi tutturamıyoruz. Hiç sıkıntı değil. Hemen Hazard. Deneyelim. Yine arkadaki direğe çarptı. Olsun, iyiyiz. Şu pası yanlışlıkla oynadı. Alalım, orada alamadık bir türlü. Pas veremedik. Şunu ileriye çekelim. Aldık hemen orada yine. Camavinga'dan hemen Hazard'a. Yine kaptırdık. Neden ikide bir kaptırıyoruz onu anlayamadım. Roberto Donadoni vuruyoruz. Vuramıyoruz. Arnold vuruyoruz. Dışarı. Üstten dışarı gitti. Hiç sıkıntı değil. <clears throat>
Substitution for Nigeria, number 7, Rice.
Hemen
Coming on the field is number 14, Vitinha.
Joan Garcia şimdi başlatacak oyunu. Oyunu oynadı.
Şöyle almak istiyorum topu. Tamam. Şimdi De Bruyne. Guehi, Enzo. Şöyle kenara verdim. Vurdum, adamın kafası parçalandı galiba. Beyin travması geçirmesi gerekiyor. Şöyle hemen ekran değiştirip bu sefer yer çizgi deneyeceğim. Hemen Hazard geliyor. Verdim. Şöyle bir deneyeceğim, olmadı. Messi'ye ve 2-0. Lionel Messi son saniyede attık. 2-0 oldu. Maçı bitirmesi gerekiyor ve maç bitti. Bu maçı da 2-0 kazandık. Şöyle istatistikleri de göstereyim. %61 ile top oynamışız. Maçın sonucu 2-0. Çıkalım. Buradan öbür mekan vermiyor. Dondu galiba. Şu an. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.